Bir elde yine oynayacağım ama XP koridorundayım. Birazcık sıkıntı. Bugün oyunuma bir tane 15 defa ölen yine oyuncusu gelmişti XP'de oynarken. Oradan aklıma kaldı. Şimdi ben de oynayacağım. Güzel de dürttük. Misillemeyi çok geç bastı. Boş bir hareketti. Misillemesini almam iyi oldu. Erkenden eğer son vuruşları kaçırmaz, hemen hızlı hızlı 4 level olursam da mükemmel olacak. Taşlaştır girdim. Niye girdim pek emin değilim ama girdim işte. Girdim yone. Evet, kötü oldu bu. Base attığını düşünmüştüm aslında. Oh. Arka vuruşu da kaçtı. Şimdi Martis nereden başlamıştı? Ne vardı üzerinde dikkat etmedim. Maviden başladıysa birazdan buraya gelecek demektir. Ama redden başlamıştır bence. Burayı alayım. Güzel. Güzel. Mükemmel oldu ya. Var ya, mükemmel oldu, mükemmel. Hemen birazdan base atmadan bu çocuğu bir kez daha burada keseceğim. Hemen. Martis umarım burada değildir. Gel buraya Silvana. Hasarım yeter mi? Yeter. Garanti olsun diye şunu da çıkayım. Lütfen dipten dipten gitme. Ne olur. Hadi. Şunu da atayım da garanti olsun. Güzel. Mükemmel. Hemen şunu çıkıyorum. Şunu da şuna basıyorum. Oraya daha gelemem, üzgünüm. Benden geçti yani. Tamam. Ölme. Ölme. Ulti varsa varım, ulti yoksa yokum. Ne yaptı o? Kanca ulti flash atmaya çalıştı galiba ama pek başarılı olduğu söylenemez. Silvana'yı iki defa düşürmüş olmam çok iyi. XP farkımızı ortaya koyuyoruz da eyvah. Tamam, yeteneğini attıysa sıkıntı yoktur. Daha kesemez beni. Ben de buradan. Aha. Ah işte şimdi fisken olsaydı. Ultisi de var bu arada. Şunu avcı darbesi yapalım. Misillemesi yok. Ultim geldi mi kesebilirim. Biraz bekleyeyim. Büyük ihtimalle açılacaktır. Öl oğlum. Öl.
Sen beni kesemezsin de ben de seni kesemedim. Hasarım yetmedi. Güzel bir kancayla çekilir ama Martis nerede? Martis yok. Tamam. Hemen buradan devam edelim. Boom. Güzel. Şimdi buradan en aşağı. Ya buradaki bütün altını alacağım büyük ihtimalle. En aşağı diye bir şey yok. Güzel. Oy! Hızlı gelmiş. Paranoid gerçek mi? Yani bence 3-0 oynuyorsa gerçektir ama yine de sen bilirsin. Senin kararın, senin tercihin. Bir daha kesebilirim. Gel bakalım. Açıl. Açıl. Hadi. Açılacaksın. Misilleme basacak. Bassa da bir şey yaramayacak. <laughs> Bum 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 bum. Çek bunu da. Güzel. Tanka da yapacağımızı yaptık. <laughs> Masa biziz kardeşim bu oyunda. Onur. Asil loncasından Onur. İzle de öğren öğren. Sinir ettin beni ya. Ölüp ölüp duruyor. Oyun sonunda göstereceğim oynadığı oyunu. Kazandı bir de galiba. Kazandık mı kazanmadık mı onu da hatırlamıyorum. Öyle tilt oldum ki. Yok kardeşim yok, ben yemem onu. Ben şimdi bir de şuraya girerim. Seni bir tur daha keserim. Yapabileceğin hiçbir şey yok bu saatten sonra bana. Tam iki katıyım bu arada. Bum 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 bum. Güzel. Şimdi çıkabilirim. Taşlaştır. En son ben bir yayında yine oynamıştım galiba. Orada kimseye ulti atamıyordum. En son dedim yeter lan. XP'de oynuyorsam bununla oynayacağım falan diye. O değil de öldüm ya. Güzel, tamam. Base atmasam ölme ihtimalim yüksek. Keser arkadaşlar ya. AD kasıyor bir de. Umutsuzluk da var. Ultisi yani bir tane bir combo geri kalan tek düşer yani çar. O değil de işte kill'in üzerine bir şeyle şahlandıramadık. Taçlandıramadık desek daha doğru bir tabir olur galiba. Şşş. Ne yapıyorsun orada sen?
Güzel. Onu başkası yer oğlum. Kaybol. Turşu seni. Tapı hemen iteceğim. Şurayı bir yetişeyim. Bu kadar önde olmasam bu arada rahat kesemezdim. Bu kadar önde olduğumu ve itemlerimden gelen hasarların çok iyi olduğunu bildiğim için temel vuruşla devam edebildim. Öbür türlü hasarım yetmezdi. Hiçbir şekilde yetmezdi. Burayı hemen bir itsem. Bir kule almamız lazım arkadaşlar ya. Ve yani o kadar güvende değilim ki şu anda. Tamam, Martis yok. O zaman devam edebilirim. Kagura da yok. Mino en fazla tek başınadır ama tek başına da gelmemiş zaten.
大勢に見とってほしいんすよ。
Güzel. Uf, karnımdan gelen sese bak. Eyvah. Şunu alayım. Bum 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 bum. Güzel. Kaplumbağa mı istiyoruz?
オーラってやつはにじみ出るもんだからな。
Vur. Güzel. Tamam, şimdi. Aslında yavaştan kanon samışa geçmem lazım. Aha, attı yeteneğini. Güzel. Süper. Devam et. Martisleri yok. Abi bence kanon samışa geçsem daha iyi ya. Çok iş yaparım şu anda. Savunmaları yok. Sıfır. Şu tankı bir kesmem lazım ama. Yeter mi hasarım? Oo. Duruyor ultisiyle mi?
人を助けて。
Keserim diye düşündüm ya. Fight'tan da arkadan kalanları keserler diye düşündüm de. Ne yazık ki. Gerçi kestiler dediğim olmuş bu arada. Tamam, kimde kaldığının önemi yok. Ormancı almasın. Bizde kaldı. Altın aldım çünkü oradan. Tamam, Leslie'de kalmış. Aa, atlarsam ölürüm. Direkt ölürüm hem de. Oo. Aşağı kimse gitmeyecek şu anda. Şuradan genişten bir Clint gelirse belki kesebilirim. 3, 2, 1. Merhaba. Nasıl kaçırıyorum ya? Nasıl kaçırıyorum? Ama ölmeyi hak ettim bak işte şimdi. Şimdi ölmeyi hak ettim işte. Onu kaçırırsam, bu kadar zeki düşünüp orada geleceğinden emin olan bir hareket yapıp da üzerine bu hareketi yaparsan geberirsin zaten yani. Şaka gibi bir hareket yani gerçekten. Kınıyorum kendimi şu anda. Çok güzel oynadı ama giderse ölür. Giderse ölür. Bu şekilde olmasaydı iyiydi ya. Neyse. Neyse, neyse, neyse. Şimdi Ne kadar gerideyiz? 1000 altın. Bir üstünlüğümüz yok. Onun yanında şey çok güçlü. Clint. Bize asıl bela olacak kahraman o belli yani. Öl. Var mı flash falan acaba? Şerefsiz. <laughs> Ya abi lütfen oynadığım oyunun yarısında siz oynayın da oyun kolayca bitsin ya. Bitsin ya. Ya nereye gitsem öbür taraftan bir kırık çıkıyor lan. Nasıl kazanayım abicim? Nasıl kazanayım ya? Of. Ya kaç defa daha öleceksin? Bir anlat. Ya suikastçı da yok karşıda ya. Tahmin et bir şeyleri de kurban olayım. Ya Ling olsun Hayabusa olsun bu kadar öl lan. Ağzımı açmayacağım. Oynanmaz zaten Ling Leslie onlara karşı. Ne yapsın mid sana görüş mü versin? Şurada ölmüşsün yani oraya gidip ne yapabilirsin?
よかったよ。
Ne yapabilirsin ya? Harbi çıldıracağım ya. Ya neyse.
にじみ出るもんだからな。
Anam Lord almış da hiç farkında değilim ya.
誰にも負けたくねえんだわ。
Martis'i de kesemeyiz. Kesecek adam yok.
怪我してもくんないよ。
Flashlayabilirdi aslında kule altına. Şurada bekleyeceğim. Cılız birini ultilemem lazım. Başka türlü mümkün değil yani. Ama fightlamayın orada. Yani girme işte kanka. Lord geliyor da. Ben korkumdan oyun oynamıyorum. Sillemesi var mı? Canını okuyacak şimdi benim. Koridorda 5 defa 6 defa kestiğim adam beni kesiyor. Tebrik ederim. Bravo. Bravo arkadaşlar. Kolay da yazıyor sonra da. Hiç utanması, adabı, şerefi de yok. Kolay da yazıyor. Kötü de oynamıyor bu su. Ama
待ってこうぜ。
Ne yapayım? Ne söyleyin? Ne yapabilirim ki? Ne yapabilirim yani? Ne yapabilirim? Herkes ezilirse ne yapabilirim yani?
俺が死ぬとき、大勢に見とってほしいんすよ。
Benim gidip bir yerlerden görüş de almam lazım. Birilerinin ulti atmam için, birilerini kesebiliyor olmam için çimlere girmem lazım. Nasıl olacak o iş? Şuna bak ya. Hayatın değişik bir cilvesi mi diyeyim, ne diyeyim?
いいじゃねえ。
Oyunu tek ezen benim. Koridorundan tek inhibitör açılan da benim. Ve Silvanna şu anda oyun taşıyor. Doğa rüzgarı var.
誰にも負けたくねえんだわ。
Biraz dikkatlerini dağıtmak yeterliydi. W atarsan seni kim kurtaracak benim elimden? Turşuya bak ya. Bak, Lord için bir fırsat. Allah aşkına fightlayalım. Ve sonra gidip Lord'u alalım.
ガキ扱いなら舐められた方 が良かったよ。
Tapı iteyim bence. Keser ya. Atmıyor, yemiyor.
いや、死に方さえ選べねえからな。
Sen neden buradasın hocam? Bir anlatsana. Ne yapıyorsun yani burada?
ならな、早くみんなのとこ行こうぜ。
Oradan açılmam. Diğerini şu Midas yapalım. Şuradan geliyor olabilir mi Kagura? Clint'i kesememe ihtimalim çok yüksek. Saldırmamız lazım. Ve işte kim görüş verecek? XP koridorda da ben varım. Kes bunu. Yetti hasarım da. Çıkmak zorundayım şu anda buradan. Aslında Clint oynayamaz mıyım? Bir tane vurursa ölürüm. Hadi. Çok iyi. Lord. Lord, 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 Lord. Lan be gel buraya gel. Lan buraya gel. Buraya, buraya ya. Buraya gel. Hepsi ölü ya. Nereye ya?
怪我しても死んねえよ。
Nereye gidiyorsun ya? Vur şuna. Vur. Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi tövbe estağfurullah. Ya ben stresten yaşlanmayayım da kim yaşlansın ya? Koş tapa, koş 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 koş.
強くなりたい。
Aha. Kolay da. Yüzsüz lavuk. 1-10 oynuyor, bana kolay da yazıyor. Kazanmak kaybetmek önemli değil. Utanması olur yani bir adam. Susar köşesine çekilir ya.
いっぱい人を助けて。
Onunla mı kaybettiniz arkadaş? Ultim gelince bir daha gideceğim. Birilerini alacağım oradan. Agresif oyna. Mid niye açılmamış mesela şu anda?
俺の傷は隠してもにじみ出るもんだからな。
Güzel. Uf, devam et. Devam. Ben aşağıdan yalnız birazcık can toplamam lazım benim ya. Silvana galiba 11'e gidiyor emin adımlarla.
怪我しても 死んないよ。
Yok, çıktı oradan. Sadece şu Clint sıkıntı ya. Tamam, oyun dengelendi şu anda. Artık yapacak hiçbir şey yok. De sanki buradan sonra da ben bir hata yapacağım <laughs> gibi geliyor ama hayırlısı.
変だわ。
Buradan sonra da siz taşıyın bir zahmet. Lesley! Fullsün full neredeyse. Oraya sakın zırh delme falan koyma değil mi? Koymayacaksındır yani, öyle bir şey yapmazsın.
こいつら、
Biliyorsundur Char'ın gerçek hasar vurduğunu.
好きじ ゃ
O yüzden bir umutsuzluk daha atacaksındır. Bence öyledir yani. Fırtına da durabilir yani, dursun.
ガキ扱いなら舐められた方が良か ったよ。
Diyecek bir şey yok fırtınaya. Olmasa daha iyi ama. Şuraya girmekten korkuyorum. Alınmış bu arada. Red Clint almış.
強くなきゃ死に方さえ選べねえからな。
Silvana gelmiyor buraya. Minotaur'u kesemem. Yat aşağı. Mecburen bastım. Yapacak bir şey yok. 2 kişi düşmüş bizden. Clint'in olmadığı fight'ta 2 kişiyi kaybetmişiz. Bravo abi. Diyecek bir şey yok ya. Gerçekten yok yani. Ne yapabilirim? Yani arkadaşlar düşünüyorum, diyorum ki mesela ADC gibi bir kahramanın, ADC gibi bir rolün mesafe alarak oynanması gerektiğini nasıl anlatabilirim diye düşünüyorum. Yok abi yani ne diyeceksin? Mesafe alarak oynayacaksın işte yani. Bu kadar yani, bir şey yok ki. Tutabilirler mi Lord'u? Tuttular minyonları. Lord'a gitmeniz lazım. Clint'leri yok. Çok yüksek hasar çıkartamazlar. Dakika 18. Lord'un canı fazla. Lord'a gidin ama. Tamam mı? Lord'a gidin bak. Girdiler. Çok hızlı kesemezler. Yetişin. Yetişin.
強くなりたい。
Yetişin. Bu sefer Clint'in gerçi doğa rüzgarı dönmüş olabilir ya. Emin değilim. Hadi. Hadi. Hadi.
Şu Martis'e ulti atmam lazım. Bir tane basamadım. İşte bundan bahsediyorum. Yeter! Allah'ın belaları yeter ya. Yeter. Yeter ya. Yeter be. Kimde kaldı Lord? Oyna. Vur! Base'e giden yoktur inşallah. Yok tamam. Kimde kaldı Lord? Ya vuracaksın ya. Yalnız minyonlar bitirdi mi? Doğdu. Son anda minyonlar doğdu. Lord'u almışlar tamam. Şunu şu saatten sonra şuna çevirelim. Bekleme sürelik bir işimiz yok. Kaç defa öldü? 11 defa. Güçlü minyonlar geliyor. Hemen kesin. Ha tamam. Bir tur daha doğmadı Allah'tan. Vur vur vur. Vuracaksın arkadan sadece ya. W W atıyor, çıldırtacak beni ya. Vur abicim vur, düz vur, dümdüz vur ya. Buraya gelen olur mu? Allah ha tamam besteymiş. Korktum ya. Güzel hasar vuruyor. Kar sopası da var onun şimdi. <gasps> Ya var ya biri gitse oradan oyunu bitirecek ya. Geldim. Şurayı biraz iteyim ben.
あれ、こいつら俺のこと。
Sonunda. Sonunda oynamaya başladı. Sonunda. Eksikler oynayın hadi. Atlayın abi bodoslama ya. Salma onu. Salma onu. Salma onu. Salma onu. Öldü zaten. Kar supası bastı. Clint yok. Nerede bekliyorsun Allah bilir. Base'e kadar girdin değil mi? Turşu seni.
誰にも負けたくねえんだわ。
Bum bum. Bum bum. Lord var. Lord var, satma.
Öl oğlum. Öl öl öl. Doğa rüzgarı mı çıktın gerçekten? Sen de öl. Öl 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 öl. Ye hasarın hepsini. Ölmedi. Tamam Lord'a gir. Lord'a gir. Leslie'yle Lord'a gir. Tamam o öldü zaten. Lord'a dönmemiz lazım. Vur Lord'a. Ne yazdı Allah bilir. Bitiremeyeceğimizi biliyorum arkadaşlar. O Clint tutacak oraya. O yüzden hiç denemek istemedim. 3 kişi ölü farkındayım ama.
いっぱい人を助けて、俺が仕事
Vur. Güzel. Aşağı iteyim. Şimdi minyon gelecek. Bu arada bu tek başına bir video oldu. İlk maçı iptal ediyorum şu anda. Olmaz bir tane daha. Akşama yiyeyim videosu gelir. Gelir de benim canımı okudunuz ya. Kaç defa kestiğim adam bana kolaydı yazdı ya. Ayıptır. Taptan gelen minyon bayağı duracak orada herhalde. Durumunu gösteriyor. Kral gel buraya gel. Kaçma. Kaçsan da kaçamayacaksın zaten. Bir iki tane iyi oyundu hak etti o.
怪我しても死んないよ。
Benim bir ulti daha atmam lazım. Kesme. İtme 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 itme. Hocam bak minyon yok. Güzel kardeşim. Tank götürmedikten sonra ne anlamı var? Tek başına kesecekler şimdi burayı. Vur, Wesley burada olsun bari de kuleye vursun ya. Tamam ultisini aldık. Hadi lan. Öldü bak gördün mü? Güzel tamam. İşte bu ya. Sonunda. Şunu ultiye alayım da rahat rahat keseyim. Oh. Şunu da burada keseriz. Vur taşı da kafasına. Kolay da. Low. At iki tane de low şeyi. Oh. Ezsin tamam mı? Kışkırtmak amaçlı yazsın. Sadece terbiyesiz der geçerim. Ben de yapıyorum. Ben de öyle oyunlarda bana da terbiyesiz diyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama ezildiğin adamı da yani 1-7 oynarken kolay da yazarsan adama yapmadıklarını bırakmazlar yani. 17'ye 5-7 güzel skor. Hasarım da %27. 122k vurmuşum. Clint'ten bile fazla vurmuşum. Gayet iyi bir maçtı. Evet, umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Keyif aldıysanız beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.